Partikül filtresi ile ilgili sorayım. Partikül filtresini nasıl jenerasyon yaparız? Daha doğrusu temizleriz mi? Onun anlamı.
Şöyle e, belli bir katmanları var. E, öncelikle aracın kendi jenerasyon bölümü otomatikman kendisi yapıyor. O da belli bir aralıklarla beyin tanımlıyor. Nasıl tanımlıyor? Diyelim yüzde on beş doluluk oranı gördükten sonra aracımız otomatikman düz yolda belli bir hız limitinde kendisi jenerasyon yapmaya başlıyor. Bizim bundan haberimiz olmuyor. Ta ki cihaza bağladığımızda jenerasyon kilometresine kadar görebiliyoruz. Ayrıca durduğu yerde de biz cihazla belli bir müddet, yani on beş dakika yirmi dakika kendisi ayarlıyor onu doluluk oranı temizlemesi için. Cihazın kendisi yapıyor. Üçüncü bir olay, bunlardan sonuç alınmazsa e, komple partikül sistemini söküyoruz. E, yapan bölümler var. E, e, burada e, genelde sanayide egzozcular var. Onun cihazları var. Bağlıyorlar ve içini özel bir ilaçla temizliyorlar. Biz montaj yapıyoruz.
Bir de şöyle internette çok izliyorum da belli bir kilometrede belli bir devirde işte yirmi dakika otuz dakika sabit kullanıyor. Bu şekilde de temizlendiğini iddia ediyorlar.
Evet.
Doğru mu bu?
Zaten birinci anlattığım oydu. Araç kendisi, yani bizim haberimiz olmadan belli bir kilometre katında kendisi jenerasyonu yapıyor. Onu da biz cihaza bağladığımız zaman şu kilometrede şu kadar jenerasyon yapmış olarak görüyoruz. Ondan haberimiz olmuyor.
Ya çünkü orada bilinçli olarak yapıyorlar. İşte iki bin sekiz yüz devirde ya da üç bin devirde yarım saat boyunca aracı sürüyorlar.
Bilinçli olarak yapıyorlar. Öyle yapıyorlar ama o zaman da e, partikül basınç alarmı vermeye başlıyor. Yani biz aracın yönetiminin üstünde bir farklı bir e, aygıt yapmaya başlıyoruz. Zorlama yapıyoruz. Onu yapmaya zaten gerek yok. Zaten araç kendisi otomatikman jenerasyon yapıyor. Ama manuel dersen zaten belli bir müddet frene basmadan, zaten frene basınca zaten jenerasyon kendisi kapatıyor. Diyelim ki boş yol on beş yirmi dakika boyunca seksen doksan kilometre hızlarda sabit bir şekilde gitmek. Bunu zaten biz istemsiz şekilde zaten yapıyoruz. Araç zaten bunu tanıyor, otomatikman yapıyor bunu.
Yani özellikle o devirlerde uzun süre kullanmanın bir anlamı yok.
Aynen aynen. Zaten araç yapıyor bunu.
Peki, teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.